Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Bugün sizlerle saklambaç videosu çekiyoruz.
Duru'nun fikriydi.
Evet.
Bütün şeyi, kurgusu Duru'ya ait. Bakalım.
Evet.
Ben olmaz dedim ama.
Ben olur.
Şimdi kim saklanıyor?
Ben.
Sen saklanıyorsun. 10'a kadar sayıyorum.
Tamam.
Ondan sonra mızıkçılık yok.
Tamam.
Tamam mı? Çekiyoruz, buluyoruz vesaire. Hadi. Şimdi buraya mı?
Evet.
Buraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, sağım, sağ, <laughs> önüm, sağım, solum, arkam, eve. <laughs> Saklandın mı? Aha, sesten aldım. Gidiyorum. Geliyorum, tahmin edebiliyorum nereye saklandığını. Derererem. Şuradan bir kafa görünüyor. <laughs> Gördüm.
Bekle, zor girdim, çıkayım ya. Zor.
Aa, bana ne, girmeseydin. Yapacak bir şey yok. Mızıkçılık yok demiştim. <laughs> Mızıkçılık yok demiştim. <laughs> Sobe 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 sobe. <laughs> Tabii küçük evde ne kadar saklanabiliriz? O da ayrı bir konu da.
Beklesene, ayağım kayıyor.
Ama yapacak bir şey yok.
Evet. Devam ediyoruz.
Tamam, durum 1-0.
Evet.
Şimdi sıra bende mi?
Hayır.
Saklanıyorum. Nereye saklanacak acaba?
Saklan.
Sen böyle tutman gerekiyor Duru'cum. Bakmadan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sem, sum, sobe, saklanmayan ebe. Arkadaşlar bakalım nerede? Bakalım. Buraya giremez. Geldi! <laughs> Sobe, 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 sobe.
<laughs> Allah.
Ay. Ben bir
Ama saklandığım yeri görmedin ki. Yetişirim diye düşündüm, olmadı.
görmedim. Bir de ben böyle sessiz bekledim.
<laughs>
Çünkü benim gittiğimi zannet diye koşarken ben seni yakalayayım diye.
Peki. Hadi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Oldu. Sağım, solum, ebe. He, he, he. Bulamıyoruz. Şurada tahmin edebiliyorum. Nerede olduğunu tahmin edebiliyorum. Sesi geldi. Sanki bir ses duydum. Tarararım. Allah! Kandırıkçıya bak.
Sobe, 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 sobe.
Kandırıkçıya bak. Kandırma.
Yalnız lavabonun deliği var. Ben oradan görüyorum seni.
<laughs> Tamam hadi. Sıra sende.
Ver.
Saklanıyorum.
Tamam, saklan.
Şu kamerayı güzel tutar mısın?
Tamam.
Bekle. Bekle, sayma.
Tamam. Sayayım mı?
Hayır. Ben nasıl görünüyorum?
Görünüyorsun.
Görünüyorum. Hadi yum yum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sağım, solum, sobe. Saklanma yeri be. Buldum.
Tararara.
<laughs> Sobe, sobe, sobe.
İyi de beni göstersene.
<laughs> Ay, çok komik.
Sen kamerayı yerlere tutuyorsun.
<laughs> Çok komik. Kim sayıyor? Sen sayıyorsun.
Ben sayıyorum da yani saklanamadım doğru dürüst.
Söyle. Bekle. Evet, hadi.
Hadi.
Say. Say.
Hadi.
Say.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saklandı mı kız?
Evet.
Geliyorum. Darararım, darararım. Darararım. Allah!
Sobe, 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 sobe.
<laughs> Ya. Tamam, sayıyı 15 yapalım. Saklanılmıyor. Tamam, ev küçük ama <laughs> sığabileceğimiz yerler de sıkıntılı olduğu için hemen zaman yetmiyor.
Aynen. Ben sığdım vallahi. Ben sığıyorum.
Tamam, 15 yapalım.
15 mi?
Hı hı.
Tamam.
Hadi sıra sende.
1, 2, 3, 4.
Bekle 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 ya, bir dur ya, bir dur ya.
Ne?
Dur, yeniden başlıyorum.
Durdum.
Nefes alayım. Çok sıkıldım. 1.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sağım, solum, sobe. Saklanmaya ben. 20'ye kadar saydım yalnız.
<laughs>
Ebe, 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 sobe. Sobe, sobe, sobe. Sobe.
Ya nasıl gördün oradan?
<laughs> Ay çünkü şişman bir şey vardı orada.
<laughs> Şişman bir şey. Şişman bir şey.
Hı-hı.
Tamam, son oyunumuz.
Ya hayır ya.
Son oyun. Yani yeter ama küçücük evde arkadaşların sıkılmasın.
Ama daha yeni başladım. Ama.
Son.
Hayır. Son 4.
Son 2.
Son 4.
Son 2.
4.
Son 2.
O zaman 3.
Bunu da yapıyoruz. 3.
O zaman 3.
Tamam hadi.
3.
Şimdi kalacak 2.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bitti. Dararım. Nerede bu kız? Yordu beni. Beni yordu. Of. Yatağı da dağıttık. Dararım. Dararım, dararım. Kuytular belirli. Saklanabilecek yerler belirli. Çıt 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 çıt. Aa, neredeymiş? <laughs> Buldum seni. <laughs> Tamam.
Sobe, sobe, sobe. <laughs> Kardolabın içine girdim.
Bir de küçücük evde yani.
<laughs>
Bir de büyük ev olsa yanmıştık. Yoruldum. Tamam hadi son 2.
Oho.
Hadi al. Bende sıra.
Bekle.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sağım, solum, sobe. Saklanmaya ben. Sobe, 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 sobe.
<laughs> Ya. Ya. Hemen ama olmaz ki. Buraya saklandım arkadaşlar. Hemen dibine saklandım ama fark etti. Son bir.
Hayır.
Son bir.
Bekle, nereye saklanacağım?
Tamam düşün. Düşün.
Düşündüm.
Tamam. Hadi başlıyoruz. 15'e kadar sayıyorum.
15.
15.
Hızlı değil ama yavaş.
Tamam yavaş yavaş.
Çünkü gireceğim yer zor.
Başlıyorum.
Başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ohohoho. Mutfakta olabilir mi? Temi mutfaktan çıktı.
Allah!
<laughs> Buldum.
Baba bekle, çıkamıyorum.
Bana ne, bana ne, ben karışmam. Saklanmasaydım. Sobe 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 sobe. Ama sonuçta sen kazandın.
Ya baba.
Saymadık ama.
Baba acele edeyim diye şey masanın kenarı çıktı ya.
Aa, bak bozdum masayı. Hadi bakalım. Neyse.
Neyse.
Sonuçta sen kazandın. Saymadık ama kazandın yani. Ne yap?
Ya baba birkaç el daha oynayalım.
Tamam. Yeter.
Hayır.
Yani saklanılacak yerler belli babacığım. Daha fazla seçeneğimiz olmadığı için arkadaşların sıkılıyor.
Baba benim istersen ya.
Hayır. Arkadaşlar karar verdik. Duru kazandığı için son isteğini yerine getireceğim. Son bir oyun. Hadi sayıyorum. Kalk. Hemen surat asta. Kalk.
Ben sayacağım.
Nasıl sen sayacaksın?
Ben sayacağım.
Ben mi saklanacağım?
Evet.
Son oyun ama. Bak son. Başka oyun yok.
Tamam. Tamam sen say.
Tamam. Hadi. Senin istediğin oluyor. Çünkü sen kazandın yarışmayı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. <laughs> Hile yaptım. <laughs> 11, 12, 13, 14, 15. Kameradan gördüm hile oldu. Neyse. Biraz dolanıyormuş gibi yapalım arkadaşlar. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Huhu, komşu orada mısın? <laughs> Allah.
<laughs> Sobe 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 sobe. <laughs> Oley be. Kazandım.
Gel buraya otur. Bugünümüzü de böyle geçirdik.
Evet.
Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.